Merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz, bahçemize hoş geldiniz. Balkon bahçeden şöyle renkleri göstererek sizlere aslında söyleyeceklerimi söylemek istiyorum. Öncelikle ben Mualla, Darıca'da oturuyoruz. Marmara bölgesinin verimli hava şartlarından yararlanıyorum bitkileri yetiştirmek için. Daha doğrusu yani birçok türü görüyoruz, tanıyınca almak istiyoruz. Biraz imkan tanınıyor. Genelde karasal iklimlerde olanlar ya da çok kurak iklimlerde olanlar daha sınırlı bitkileri yetiştirebiliyor. Şimdi bu videomuzda yine Instagram'dan tanıdığım çiçek dostum Hatice Gül Bilge arkadaşımı göreceksiniz. Geçenlerde gelmişti. Onunla birlikte İstanbul'da bazı seraları gezdik. Daha sonra geldik. Evimizde biraz dinlendikten sonra burada bir çay içtik. Sonrasında rahmetli seracı arkadaşım Nurten Hanım biliyorsunuz. Onun serasına gittik. Orada kaktüsler, sukulentler görüntüledik. Hatice Gül kardeşimle birlikte. Orayı yine bizim buradan komşumuz Haydar Bey işletiyor şu anda. Onu da göreceksiniz orada. Haydar Bey'i hatırlarsanız Haydar Gürel komşumuz, videosunu yapmıştım komşumuz Haydar Bey diye. Bakmak isterseniz tavukları vardı çeşit çeşit ve sukulent kaktüsleri, çiçekleri de vardı. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda orada Melahat Sarsu Çiçekli Balkon olarak yazdığınızda karşınıza çıkacaktır inşallah. Çiçek bilgilerini veriyor. Çok güzel bir arkadaş ve onun çiçeklerinden de çok az bir böyle tadımlık görüntü aldım. Çok uzun olacak yoksa video. Sonrasında bir de yine otopark, bu arada kediler yaramazlık yapıyor, yavru kediler. <laughs> Otoparkçı teyzemiz vardı. Onun da videosunu yapmıştım geçen yıl hatırlarsanız. Oradan da görüntüler aldık. Aslında Hatice Gül Bilge arkadaşımla oraya gittik ama karanlığa kaldık. Çok özel bir sardunya vardı. Apple bir şey deniliyordu ya. Şu anda hatırıma gelmedi. O sardunyadan bir dal aldık. Rica ettim otoparkçı Nazmiye teyzemden ve sağ olsun verdi. Sınırlı var onda da çünkü bir dal öyle aldık. Sonra orayı da bir görüntüledim biraz. Onu da ekleyeceğim videoya. Videonun içeriğinde Melahat Çiçekli Balkon Melahat Sarsu arkadaşımın evinden, otoparkçı teyzeden, Haydar Bey'in serasından ve bizim bahçeden görüntüler olacak. Bunları peyderpey video içeriğinde göreceksiniz arkadaşlar. Fazla vakit geçirmeden videomuza başlayalım. Bunlar poz veriyorlar. <laughs> Hadi hareket hareket. Evet, yavruları da göz gezdirmeden edemedik arkadaşlar. Az önce yaramazlık yapıyordular. Başladılar böyle gezmeye. Evet arkadaşlar, Hatice Gül kardeşim evimizde. Şimdi bir çay molası verdik. Sonra seraları gezmeye devam edeceğiz. Bizim için en güzel etkinlik biliyorsunuz sera, çiçekleri gezmek.
Sera gezmek.
Farklı bir şey görürsek çok heyecanlanıyoruz. Bu bizi çok mutlu kılıyor. O yüzden güzel bir etkinlik tabii ki. Hatice Gül kardeşim ta Mersin'den burada bir iş için oğluna geldi İstanbul'a. Bir şekilde buluştuk ve şu anda Bayramoğlu'nda balkon bahçemdeyim. Şöyle bakın, balkon bahçemdeyiz. Kendisine şimdi duygularını alalım kendisinden bakalım.
Evet, ikinci gelişimiz. Başla çek.
<laughs> Evet Hatice Gül, ikinci gün geldin.
Yani daha, evet, daha önce de ailece gelmiştik. Çok memnun kalmıştık.
Evet.
Harun abi olsun, Mualla abla olsun. Yani bambaşka insanlar gerçekten.
Çocuklarla birlikte.
Bir de çok güzel gezdik Mualla ablayla bütün seraları.
Evet, şimdi yine gezeceğiz.
Şimdi yine gezeceğiz inşallah.
Peki Hatice Gül, şunu soracağım. Yani o zamankiyle bu zaman arasında bir farklılık var mı böyle, hani vardır muhakkak da bahçeyle ilgili
Balkon, bahçe için mi? Biz o geldiğimizde bahçe daha şeydi. O zaman çiçekler daha çoktu. Yazdı ya biz geldiğimizde Temmuz'da gelmiştik.
çoktu. O zaman yaz başında, Temmuz'da, evet.
Evet.
Temmuz, Ağustos en solgun olduğu zaman ve şimdi tekrar canlanmaya başladığı gibi işte o dönemlerin farklı bitkileri oluyor.
Evet. Canlanacak. Evet.
O yüzden her ay farklı portreler çiziyor bahçemiz. İnanın ben de o kadar mutluyum ki Hatice Gül ile gerçekten çok hoş bir gönül köprüsü biz kurduk.
Aynen. Benim için de aynen öyle.
Instagram'dan tanıştık.
<laughs>
Sonra ben onu Çiçek ve Doğa Sevenler'de ben yöneticiydim. Yönetici arkadaş arıyordular arkadaşlar. Ben ona uygun gördüm ve o gün bugündür kaç yıldır aynı grupta devam ediyor kendisi. Evet, Çiçek ve Doğa Sevenler'de Hatice Gül Bilge olarak, ben de Mualla Malkoç Akgün olarak görebilirsiniz arkadaşlar eğer gelirseniz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı Hatice Gül?
Yok, bir şey yok şimdi.
Hatice Gül, tohumdan yetiştirmeyi seviyorsun sen, fideden.
Evet. Sardunya seviyorum.
Küçük yavruyken, evet, sardunya.
Sardunyacıyım. <laughs>
Evet, ben Melahat Sarsu arkadaşım var yine Instagram'dan arkadaşlar. Sayfası var. Bayağı da takipçisi de var onun da. O da böyle çiçek bana da hediye etti. Tohumdan çiçek sardunya yetiştiriyor, büyütüyor.
Çok ilgili. Ben seni çok benzetiyorum onunla beraber. Hadi buradan selam söyleyelim ona da.
Hadi selamlar Melahat Hanım'a.
Melahat kardeşime.
Sevgiler, selamlar.
Evet, şöyle.
Hepsi çoğu burada Harun abi.
Çok güzel güneş vuruyor arkadaşlar.
Çoğu burada diyorum, verebiliriz.
Böyle devam edeyim dedim biraz bahçede, balkonda şunları. Evet, Melahat kardeşimden bahsettik ya, onun verdiği çiçeklerden bu işte. Tohumdan yetiştirmişti. Birkaç renk daha var ama başka yerde. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, Melahat Sarsu arkadaşımızdan bahsetmişken onun balkonuna geldik. Çiçekli balkon. Hem Instagram'da hem YouTube kanalında çiçekleri, bilgileri ile anlatıyor arkadaşımız. Darıca'da kendisi, aynı muhitte oturuyoruz. Yine çiçek vesilesiyle tanıştık biz. Şöyle birazcık çiçeklerine göz atacağız. Daha detaylı olarak özel video yapacağım arkadaşlar. Onunla ilgili yine YouTube kanalımızda. Şöyle kısaca bir bakın. Evet, sardunya aşığı arkadaşımız çiçeklerini tohumdan yetiştirmeyi, küçükten yetiştirmeyi çok seviyor. Şöyle kısaca değinelim. Evet, sardunyaları tohumdan yetiştiriyor. Şu şekilde biraz baktıktan sonra diğer balkonda da var arkadaşlar. Oraya da bir geçelim. Evet, diğer balkona da şöyle geçelim. Sardunyalar. Yıldız sardunyası da var burada arkadaşlar. Bakın bunları detaylı olarak sizlere daha ayrı bir özel bir videoda görüntüleyeceğim. Hani arkadaşımdan bahsetmişken Hatice Gül ile şöyle araya koyalım diye düşündüm. Evet, Hatice Gül kardeşim ile devam edeceğiz bahçeden ve seralara gezmeye. O videoları da devamında izleyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyorduk az daha bahçemizi çekmeden ama Hatice Gül kardeşim çiçeklerimi görüntülemeye devam ederken şöyle bir tanecik begonvilimi bir kadraja alıp prensese de şöyle bir bakalım. Evet Hatice Gül. Pasiflora bunlar. Çarkıfelek diyoruz ya. Evet, bugün biraz hava bulutlu ve çiçek severlere ne mutlu.
Hatice Gül, bundan var mı senin? Mavi Yasemin.
Yok ondan Mersin'de çok abla ya.
Evet, oralarda çok gördüm. Mersin'de, Akdeniz iklim. Evet, Hatice Gül, sizin oraların handikapı nedir çiçekler açısından? En büyük handikapınız, engeliniz.
Bizim burada engelimiz sıcak olması.
Sıcak olunca
Çiçekler yanıyor. Yani soğuk yerlerde nasıl donuyorsa bizim orada da çiçekler yanıyor yazın.
birçok çiçek yanıyor. Peki begonviller iyi olmuyor mu?
Begonviller yaz kış çok güzel. Kışta da çiçek açar orada.
Çok güzel işte bize göre hassas olan türler orada güzel, elverişli.
Yani sürekli. Evet. Ilıman yerde yetişenler.
Evet. Şimdi bakalım nereye gideceğiz arkadaşlar. Bir bakalım rahmetli Nurten Hanım. Onun serasında komşumuz Haydar Bey orayı işletiyor şu anda. Oraya gideceğiz ve itaatkar çiçeğine şöyle bir baktıktan sonra evet, horoz ibiklerinin yanında şöyle bir poz vermiş olalım dedik arkadaşımla. Şimdi gidiyoruz bakalım nerelere, akşam da oldu. Ne kadar fırsat olursa görüntüler alacağız. Evet, akşam olmadan nereye geldik? Güneş Botanik, rahmetli seracı Nurten Hanım'ın serası burası arkadaşlar. Evet, 2 senedir böyle aktif değildi. Şimdi komşumuz Haydar Bey burada duruyor. Biraz farklı türler de getirmiş ama şöyle güllere ve begonvillere bakarak içeri girelim arkadaşımla birlikte. Evet, Hatice Gül cennet bambusu. Şöyle harika. Renk dönüşümü oluyor. Onlar aynıyum diyorlar, sukulent.
Kara kızlar.
Şu da zıp çıktı. Yağmur zambağı. Arkadaşlar pembesini de görüyoruz sıklıkla ama beyazı da var böyle. Evet, buradan zaman zaman videolar yapmıştım hatırlarsanız. Evet, kılçık atlas harika görünüyor. Evet, Haydar Bey kaktüs sukulent ağırlıklı dizayn etmiş burayı. Bakın arzdalar. Evet, bizim o ipek otundan da var. Ay şu çok tatlı. Bakar mısınız? Çok güzel. Çim zambağı diye okudum bir yerde. Başka isimleri de olabilir. Çok güzel duruyor ama. Bu da Afrika zambağı yan yana konulmuş. Ve Sedum Palmer. Şöyle geçin. Hoş bulduk Haydar Bey. Alabilir miyiz? Şöyle ani baskın yaptık ama.
Şöyle başka bir güzel bir şeyle alsak. <laughs>
Neyle? <laughs> Güzel, onları da al.
Evet.
Gayet güzel.
Hoş geldiniz.
Arkanız rengarenk.
Teşekkür ederim.
Evet, arkadaşım Mersin'den, çiçek grubundan Hatice Gül Bilge.
Aa, aa, hoş geldiniz.
Arkadaşım öyle geldi, buluştuk.
Hoş geldiniz. Şöyle bir gezin. Ben şey yapayım.
Biraz şöyle bir alalım dedik, kısaca geziyoruz.
Tamam. Siz bir alın detayları da.
Evet evet, siz ilgilenin müşteriyle. Evet, açelye
Efendim abi. Bunları satıyor musun?
harika oluyor ama eve alınca böyle bu harikalık o kadar kalmıyor. Evet, alokazya.
Evet, kreton. Çok hoş renkler ve gelin damat. Bir dakika, gelin damat mı bu? Şeker begonya. Şeker gibi.
Şeker normal begonya galiba.
Evet, fittonya hostes çiçeği de diyorlar ama bana birisi hostes çiçeği farklı dedi. Bir bilgin var mı Hatice Gül?
Hayır bilmiyorum. Ben de hostes çiçeği diye biliyorum.
Değil mi? Hostes çiçeği, fittonya. Sonra araştırdım, hem hostes çiçeği hem fittonya, ikisinde de bunlar çıktı.
Yani şey olsun, biraz renkli bir şey olması lazım.
Belki küçük bir nüans farkı varsa.
Şey de.
Şuna bakar mısın? Kedi kuyruğu gibi uzanıyor böyle. Bir de güzel çiçeği var ki. Bunu da görüyorum Instagram'da paylaşıyorlar yorgan gibi. O Melahat Hanım'ın da var. Harika bakıyor. Ben de küçücük cılız cılız görmüşsünüzdür sukulentlerimde. Evet, bakın burada meleklerin borazanları böyle fideler ve sardunyalar. Şöyle minik ayakkabılar var hediyelik sukulentler içinde. Buna şirek kulağı diyorlar. Başka bir ismi daha vardı ama unuttum onu. Kınalı parmak gibi bir ismi var. Evet, evet, mavi kelebek. Ah, ah. Rahmetli Nurten Hanım'ın hatıraları bunlar. Evet, mavi kelebek çiçeğime bak, videoma bakarsanız orada. Onunla ilgili hatıramı anlatmıştım arkadaşlar.
O para çiçeği.
Evet, kalp kalbe karşı var ya, onun ne diyorlar? Üç renkli
Yok, orada kalıyor. Devam eder mi o?
varigata diyorlar ya, o. Muhteşem. Bu da farklı bir tür. Evet, farklı.
Gözünü çarpıyor.
Çok güzel. Şunlara bakar mısın? Beyaz beyaz tüyler harika bir görsel sunmuş. Benekli benekli. Yine gardenyalar var. Ay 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 Haydar Bey bundan mı? Neydi bunun adı? Etçildi değil mi?
O etçil sinek kapan diyorlar.
Sinek kapağın.
Evet, etçil.
Çok güzel. Yaprakları da çok güzel.
Evet.
Şöyle gügüme benziyor biraz. Ay çok hoşmuş. Bunu Nema Bahçe'nin videosunda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Görüntüledim şöyle ama elimle bu kadar yakın, bu kadar net ilk defa böyle görüyorum.
Burada bu var ama büyük.
Çok güzel. Ya çok ilginç. Güzel deyince şöyle çok ilginç.
Onu mu gördünüz acaba?
Evet, varigata mum çiçeği arkadaşlar. Harika. Oy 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 oy, ruj çiçeği, ruj. Neden ruj çiçeği diyorlar? Bakın. İçinde önce böyle çıkıyor. Ruja çok benziyor. Sonra çiçekleri böyle açıyor. Biraz mum çiçeğine benziyor yaprak kısmı. Böyle bir güzellik. Evet.
Onu ben onun içine koydum.
Evet, kalanşo türlerinden biri.
Hemen büyümeye başladı.
Şöyle dönelim. Evet, burası Güneş Botanik arkadaşlar. Darıca Bayramoğlu'nda. Eğer yakınsanız Bizzat gelin, gözlerinizle görün bu güzellikleri. Evet, şöyle küpeliği de gördükten sonra biz gidelim otoparkçı teyzeye gitmeyi düşünüyoruz. Yetişebilirsek çekim yapacağım arkadaşlar. İnşallah karanlık olmadan gideriz. Şöyle bir çektikten sonra bütün sarayı çekmem mümkün değil elbet. Mine saksısı çok yakışmış, pembe çalı mine. Arkadaşlar şu gülün güzelliğine bakar mısınız? Biraz böyle hareli renkte muhteşem görünüyor. Evet, o tarafa doğru da şöyle bir bakalım ne var ne yok. Yine çalı mineler. Renk renk. Şu da çok tatlı. Ah, Haydar Bey'in tavukları. <laughs> Evet arkadaşlar, Haydar Bey komşumuz. Videosunu yaptım. Bizim yakınımızda oturuyor. Orada evinde serasını ziyaret ettik. Bakarsanız geçmiş videolarda ararsanız komşumuz Haydar Bey diye tavuklarını da görüntülemiştik. Buraya almış tavuklarını, bakar mısınız? Pamuk yumakları, pamuk bunlar. Şu güzelliklere baksana. Pamuk yumakları bunlar. Ay çok tatlılar. Oy çok şekeriz, çok çok. Evet arkadaşlar, buraya da girmiş, sizlere görüntülemiştik. O kaktüs sukulent koleksiyonunu seracı arkadaşım diye, rahmetli seracı arkadaşım serasından diye. Şimdi ondan sonra işte Haydar Bey komşumuz böyle düzenledi. Farklı masalara ayırdı. Bakın benim sardunyamdan var burada, varigata. Evet, bundan bir ara çok üretmişlerdi. Şöyle kaktüslere şöyle küçük bir göz atalım. Karşıda da bak özel cinsler var. Hatta çiçek açmış, şimdi göstereceğim. Şöyle seri bir şekilde gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok da hızlı gitmiyorum ki gözleriniz yorulmasın. Sonra o konuda uyarı alıyorum. <laughs> Hızlı geçtiniz. Evet. Karşıda da var. Onlar da ayarlanıyor herhalde. Şekilde.
Evet, Bayramoğlu, Darıca Bayramoğlu Mahallesi'nde, Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nde arkadaşlar. Güneş Botanik burası. Bunlar satılık değil yalnız. Satılık olanlar ön kısımda arz edilmiş. Haydar Bey artık durumuna göre arza çıkarabilir tabii ki de. Şöyle bakın, ilginç ilginç kaktüsler. Şuradaki kaktüsü göstereceğim size, açmış. Muhteşem bir güzelliği var. Şu kocaman ekinoks diyorlar ama ne ekinoksu bilmiyorum. O da açacak. Çok büyük. Şurayı da azıcık şöyle bir alalım ve geçelim. Şu sardunyalar çok güzel. Sakız sardunyalar. Ay, şunun rengi de kıpkırmızı. Evet, bunlar Haydar Bey'in kendi özel kaktüsleri. O videoya bakarsanız bunları görmüştük. Farklı türler. Havortia türleri arkadaşlar. Şöyle şu da çok farklı benekli bir begonya. Şöyle görmüş olun, o yüzden çok ağır gitmeye çalışıyorum. Kimileri açmaya hazırlanıyor. Evet, bunlar Haydar Bey kendi koleksiyonunu da buraya getirmiş. Bakın bunlar ona ait. Ama çok ilginç bir tür bu. Nedir ki? Adı yazmıyor. Çiçeği de durmuş. Çok ilginç. Adeta tablo gibi. Şöyle. Şuradakiler de açıyor. Leş kaktüsleri arkadaşlar, bakar mısınız? Çok enteresan tomurcuk. Çok güzel bordo. Şu muhteşem. Şunlara bakın, farklı farklı renklerde ve burada sıraya dizmiş onları Haydar Bey. Taş kaktüs denilen türler. Şöyle aşağıya indiğimizde oradakiler de açmış. Şöyle gidelim artık. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yolculuğumuz bitti. Şimdi gidiyoruz bakalım, hava kararmadan yetişiriz inşallah. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Evet, neredeyiz? Otoparkçı teyzenin oraya geldik arkadaşlar. Ama Hatice Gül kardeşimle geldik aslında. Akşam karanlığına kaldık. Dar zamandı bahsettiğimiz gibi. Ama ben sonrasında yine çekip ekleyeyim istedim bu videoya. Arkadaşımla geldik. Buradan farklı bir sardunya vardı. Ondan şöyle bir dal istedik, rica ettik teyzemden. Şöyle farklı bir dal. Adı elma. Bakalım Apple gibi bir adı vardı. Şu anda hatırlayamayacağım. Bir izleyicimiz yine söylemişti. Çok özel bir sardunya. Teyzem de nereden gelmişse bilmiyorum ama geçen de şöyle dallarını kesip koymuşlar. Ondan bir dal Hatice Gül kardeşime verdim. İnşallah tutar. Evet, şimdi buradaki çiçeklere şöyle bir göz atalım. Bu da videomuzda yerini alsın. Evet, otoparkçı teyzemiz, onun videosunu izlemişsinizdir. Evet, şöyle şu küpeli harika. Onu bir görün. Evet, Hatice Gül arkadaşım da zaten izleyecek bizi böyle. Kendisi gündüz gözü ile görmemişti ama bu videodan bizi izler. Evet, aslan ağzı karışmış beyaz, sarı ve evet şöyle sardunyalar. Şöyle genel olarak bir bakın. Dedim ya, zaman zaman renkler, çiçekler değişebiliyor. Kurdele çiçeğinin tomurcuk halleri, çiçek halleri, kaktüsler. Evet, bazen şöyle uyarı aldım bir arkadaşımızdan. Çok konuşuyorsunuz, çiçeklere rahat bakamıyorum. Hani o tılsımı bozuyor konuşmalarım olabilir.
Daha özverili davranıyor.
Evet, teyzemizin şurada Japon gülü var.
Daha böyle ne bileyim böyle.
Genelde kırmızı biliriz ama bu turuncu, şöyle kızıl, nar çiçeği rengi arkadaşlar, şöyle görmüş olun. Bunu söylemek zorundayım tabii ki, çiçekleri herkes tanımıyor arkadaşlar. Hani tanıyanlar, bilenler istemez tabii ki söyleyelim, konuşalım ama o öyle bir durumda aslında çaresi var. Sesini kısın telefonunuzun, sessiz izleyebilirsiniz. Ama hani bilmeyenler için de maalesef bu sesimi çekmek zorundasınız. <laughs> Katlanmak zorundasınız arkadaşlar. Sardunya aslan ağzı.
<laughs> O da öyle. Aman Ece de ağlıyor. Buraya gelince gitme anneanneciğim, gitme anneanneciğim ağlıyor.
Şekilde. Evet, şöyle bakın.
Akşama yine gel anneanneciğim.
Fesleğen. Burada sukulent kaktüsleri teyzemin doldurmuş saksısını.
Perşembe günü gevşeden alıyoruz.
Tüylü telgraf. Pamuk. Pamuk mu diyorlar? Pamuk telgraf da diyorlar.
Vallahi öyle.
Bazı dostlarımız.
Bir orada bir burada.
Sakız sardunyalar. Evet, geçen hacı amcadan bu rengini almıştık.
Vallahi sağlık sıhhat olsun ama Ece ağlayınca ben çok üzülüyorum.
Bakın bunun farklı renkleri hep bulunuyor arkadaşlar.
Öbür de tutturmuş babaanneciğim ben sizi çok seviyorum. Ben gitmek istemiyorum. O da akşam. Diyor ki babaanne diyor sen de bizden gel diyor.
Fuşya pembe.
Akşam gidiyorlar. Müge erken döndü.
Evet, eşevera açmak üzere harika çiçeği şu anda.
Oğlan geldi.
Çok güzel.
Hani dedi sonra
Bakar mısınız ya?
tabii
Kendisi zaten çiçeksiz haliyle çok tercih edilen bir tür.
ondan sonra Berna bir de Haydar
Ama çiçek açmış haline de böyle denk düştük. Görmüş olun.
diyor ya işte. Bulaştık eve geldi.
Bakın yavrusu var orada. Bu şekilde köklerden yavru veriyor.
Sonra akşam saat olmuş şey 9 saat, 9 saat
Burada da bir sedum palmer olduğu gibi doldurmuş.
Vallahi şöyle toparladım.
Yine kaktüsler, sukulentler.
Dışarıda
Bütün detaylara girmiyorum.
zamanda
Şöyle renkleri bir kısa bakış ile videoya eklemiş olayım dedim arkadaşlar.
bulaşık böyle yani değil mi?
Şöyle bakalım.
Evet. Ben şöyle baktım.
Şu anda teyzemiz yok olsa görüntülerdim. Kızları var. Burada yemek işletiyorlar.
Önceden zorluyordum ben Valide kendimi biliyor musun?
Ev yemekleri.
Bak uyuma, eğer önce bir şeyim olsaydı uyumardım.
Teyzemiz öğlen uykusunda.
Gece 3'e kadar yapardım. Vallahi yapardım.
Evet, otoparkın bir köşesinde böyle. Evet, Vildan kardeşim bana çay doldurmuş.
Onlar yok şimdi yani.
Çekimi yaparsam içeriz bakalım. Buradan teşekkür ediyorum Vildan kardeşim.
Biraz gözüm vermedi. Her gün şekilde dönen babası biraz olarak
Bardağı da böyle dal kırmış koymuşlar.
onları da dedim ki bu hafta sonu güzel bir şey.
Bambu.
Sevdim gel olmaz dedim.
Evet, bu tarafa geçtim.
Ya tabii daha bir kazanacağız diyor ki ay sen deniz olmaz dedim. Dedim genişleyeceğiz. Arkadan bir kere daha böyle hani şeyleri alacağız. Bir kere bezleneceğiz.
Evet, Atatürk çiçeği ve kohlera. Çok muhtelif türler var ama detaya inmiyorum. Şu gül çok hoş. Onu da görmüş olun. Buradan bu bölümü de bitirelim.